ben sadıga bir iki anil miheni haza tabi ve tabi ve meri'dü. meridi tabibi Sema ya melu e, tabi bir müsteşfa misalen tabi ve bir batiniye tabi cildi tabi ve galbi e, haza müderrisün müderrisün yedrisut su dersi il müdaresi kalemi müder ya fil dersi medreseti misalen müderrisü arabiyyün, müderrisü riyaziyyat, müderrisü edebiyyat, e, ee, haza dabba, yetbe, dabba, yetbehu etteam, e, ee, lil dabba, meryele, yamelu dabba, fil medba, haza şurdiyyün, şurdiyyün, yuhafizu ala emnul vatani, lil şurdiyyün gubba, yamelu şurdiyyün, fil Muaminiye. Haza mühendisün, e, ee, mühendisün, Recalü, Yecalü resme e, Dil mühendisi e, e, itfaiye, e, e, lil mühendisün misteretü haza reculü itfai e, reculü itfai e, hariga lil reculü itfai hurtumul hariga hurdumul itfai haza muzara muzara yezreul yezra arzul habbe yamelu muzara e, fil hakli em haza murammim murammim rammeme, e, lil murammim aile e, haza mumaris e, mumaris hukneten lil mumarizatun hukne e, yamelu mumaris fil müsteşfa şükran